Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugünkü videomuzda sizinle Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar e, be, e, Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Map ama bu. E, yanımda Polat var. Hoş geldin Polat.
Hoş bulduk.
E, arkadaşlar sen hangi taraf seçiyorsun Polat?
Tam karşına.
Tam karşı. Polat bekle o zaman. Bekle.
Ben gidiyorum.
Bekle bekle.
Ben yapıştırıyorum.
Şöyle. Durun arkadaşlar, chat'i açalım. Tamam. Şuradan hemen bir dur. Ee, bekle. Time. Tamam dur, gördüm. Ee, time set. Time set. Ee, neydi? Ona ne night. Neydi? Gece oldu mu? Bak bakayım. Bende oldu.
Hayır.
Tam yat oraya yatağına.
Ne diyor?
Ben de yatacağım. Yat. Şundan on tane alalım da arkadaşlar, öleceğiz de çünkü.
Yat lan.
Tam bekle.
Yatsa lan çocuk. Öldü.
Şunları alayım, hemen yatıyorum. Yat. Bekle. Şunu hemen. Heh, tamam. Şöyle yatalım şuraya.
Tam dışarıda.
Düşüyordum. Sonra direkt şuraya inelim. Güzelmiş arkadaşlar. M C P Master'da bir bu vardı. Şöyle setimizi giyelim. Şöyle. Şuradan blok alacağız. Baya çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Nedense kazma yapmamışlar.
Elimizde kırıyoruz.
Aynen, zor olsun diye arkadaşlar.
Ama güzel.
Çünkü hemen yakın. Bir de ortada şu şey veriyor arkadaşlar. Kazma aslında biz taş şey yapalım Polat.
Oo bayağı.
Game moddan alalım.
Yok abi iyi şimdi.
E, tek ne kazma ama biliyor musun?
Zorluk.
Ezik kazma. O da şey.
Zorluk.
E, hani ona onu kazmaya ne ad veriliyordu Polat?
Hiçbir fikir.
Ha, bronz mu? Taş mı? Öyle bir şey der.
Bronz galiba ama. Ben de unuttum.
Aynen işte ondan alalım mı koyalım. Tek o. Güzel olmaz mı? He? Ne yapalım? Söyle.
Ya bence zor, bu güzel bence.
Alalım bence. Ama oğlum sen abartıyorsun bayağı, şuna bak.
Ne yapalım abi?
Bitmez ki.
Ya bitmeyecek tabii.
Bir de arkadaşlar dur, game modu alalım. Slash game mode C. Tamam, aldım mı? Almadım. Bildim yanlışlıkla. Şöyle C. Şimdi aldım. Ee, şöyle bir şey alacağım. Ok arkadaşlar, çünkü iki takıma da lazım olacak. Bir tane alsam Polat yeterli ok. Şöyle. Koy işte hepsini. Koyalım. Bir de alalım bronz. Bronz olsun tek. Ya da taş.
Evet tamam.
Taş mı alayım, bronz mu?
Bence bronz var.
Tamam, zor olsun arkadaşlar. Bronz aldım. Bir tane koydum.
Bir daha aldım bronz. Ama bronz biterse çok alayım, dur o zaman. Şöyle. O sesini kıssana az. Ee, az daha alayım. Bir tane alman yeterli Polat.
Vay, ortaya gelmişsin de.
Bir tane daha alayım yeter, tamam.
Git yerine.
Gideceğim oğlum, bekle. Ee, tamam arkadaşlar, Game Mode sıfır alabiliriz. Slash game mode sıfır. Boş verin arkadaşlar. Şöyle iyi ses. Ee, başlayalım Polat.
Git yerine.
Dur bekle. Az da vakit verelim arkadaşlar. Zaman işte. Fazla alma bak ölünce. Burada Polat Skywars gibi değil. Direkt ölmemeye çalış. Hemen on beş dakika saniye verelim. Süre. Şöyle hemen kaplayalım da. Polat gelme, git yerine. Ben bir daha game mode açacağım.
Niye?
Ee, bak. S. Ya zaten survival'daydım. Game mode C. Tamamdır. Şunun yüzünden Polat. Yanlışlıkla şuraya blok kırdım. Blok koydum. Ee, yanlışlıkla şunu yaptım. Buraya bir tane. Anam yanlış yaptım. Canım.
Oh, iyi büyüdü canım. Bir daha bas, bir daha bas.
Ee, dur. Şuraya.
Oraya.
Hah tamam.
Şimdi oraya koy.
Şuraya. Lan oğlum oraya koyulmuyor mu? Bir dakika.
Şeye koyacağım ya.
Koyulmuyor içine.
İyi tamam.
Oğlum ben ölürüm ki o zaman.
Niye öyle?
E, yere yapışırım dank diye. Bak. Bak.
Tamam böyle olsun.
Sana zorluk olmaz değil mi?
Yok olmaz hadi.
Bekle. Gelme de. Atma dur, ok atıyorum biliyorum. Şunları yere atayım. Bir de game mode sıfıra geçeyim.
Ana ne oldu lan? Hey, abi.
Atıyorsun oğlum. Bana game mode sıfırdayım mı? Bir değil mi? Gelmez.
Ha, tam yanına gidiyor senin.
Öyle bir de şu kalmış.
Uy.
Ya oğlum yapma ya.
Huu, vurdum. Vurdum.
Tamam arkadaşlar, başlayabiliriz gibi geliyor bana. Slash game mode sıfır. Tamam. Fuat bekle beni. Ee, daha süre bitmedi. Ben ok almayı unutmuşum. Bir tane hemen alayım. Tamam. Bir de bronz iki tane mi aldın?
He?
İki tane mi aldın şey?
He, he, evet.
Birini koy da o dispenseri koy da oradan alırsın ölünce.
Atamayacaksın. Ya bir yere at işte.
Ben biliyorum.
Ama güvenli bir yere olsun. Dur dispanserde ne yapalım? Aa, bir chest'e koy bence bir tanesini.
Chest mi var?
Şöyle. Bir tane chest'e koydum. Bir tanesi kalsın. E, hemen başlayalım, chest'e koydu hadi. Sen öyle mi oynayacaksın? Bak bir daha ya veremem diyeyim. Polat diyeyim.
Tamam lan geliyoruz işte. Koy bir tanesini şuraya.
Tamam. Başlayalım.
Bekle lan.
Başladı.
Oy. Oh be. Lan okum nerede? Abi okumu koymuşsun.
Ya abi vallahi hadi ya. Zaten yedi dakika oldu ya. Al hadi. Başla. Ya. Başladım.
Ah tamam.
Oğlum dur lan, atamıyorum hiç. Ok atamıyorum.
Yapıştı oraya.
Oğlum bak at, çok zor ok atılması. Öyle gelmez ki böyle ya. Gelir mi? Okladım şu an, çerçeve yaptım oraya resmen. O bir buçuk can götürüyor ok geldiğinde kanka değil.
<laughs> Çat. Olmadı. Olmadı. Çat.
Az da ortada kap. Böyle ok olmaz ki ya.
Allah.
Allah öldüren öldüren.
Allah. Vallahi zıplamasaydı.
Allah nerede? Allah. Ana dur ya, dur dur.
Hadi gel lan.
At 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 at. Attım.
Hayır. Allah.
Çok zor olacak.
Allah, chest'te bir tane kalmış her şey. Ne yapıyorsun?
Oğlum sana ne?
Geliyorum. Geliyorum. Allah. Geldim geldim geldim. Vay gidi vay. Nereden koydun lan?
Finish mi? Allah bitiyor. Bit. Ana nerede lan bunun yatağı? Bunun yatağı yok. Ya bakma ya. Yok yatağı bunun.
Nasıl lan?
Yok. Aa, kırdın mı yatağını, ne yap?
Yok.
Abi bırak.
Salak kendi yatağımı
Abi yürü git. Vallahi yatağın yok ya.
var.
He var.
Var.
Ha kırdım.
Var lan ne? Ben saymıyorum ha.
Ölürsen abi öldün. He, benim yatağıma gidiyor. Bak hele bak bak gidiyor.
Ölürsen bitiyor Polat'cığım. Yapamayacağını biliyorsun. Sen de ben de biliyoruz. Ve finish.
Geber. Abi bana ne ya, bana ne? Bitti ki oyun.
Ha, oyun bitti <laughs> aynen.
Hayır olamaz. Hayır.
Arkadaşlar ben kazandım yani.
Bom.
Yani her türlü ka her türlü kazanıyordum yani.
Osman neredesin, bekle. Bekle bekle, beni göreceksin mi bak bir. Neredesin sen?
Sen neredesin?
Dur lan sen bir. Salak. Geliyorum. Bak bir bana.
Oğlum burayı da mı kapattın?
Allah.
Oha nasıl ölmedi?
<laughs>
Öleceksin. Bitti zaten oyun arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Kırsa da bir şey. Ay iyi öldüm ha. <laughs> Kırdım zaten, bitti oyun. Finish oyun. Ee, bu, bu, bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kazandık yani her zamanki gibi yani. Polat'la ben her türlü yani ben kazanıyorum arkadaşlar. <laughs> Ölmek gerekirse yani.
Kes.
Böyle ona bitirmişler hepsinde. Ha, tamam var. Hadi yatağını kırmamış sayalım. <laughs> Evet arkadaşlar bu video bu kadardı arkadaşlar. Ee, iyi, iyi eğlenceli videoydu arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.